Çok oldu bu sefer ha. Nasıl döneceğiz?
Şimdi akmıyor zaten dayı. Biraz sonra bir daha içerim.
Şunu bir kovaya alın bakayım. Üzüm pekmezi yapıyorum mevsiminde bir 8-10 gün arkadaşlar, komşulara. Dedelerimizden, babalarımızdan kalma çaraş, eski adı. Çaraş derler. Yani burada üzümü eziyoruz, kaynatıyoruz, pekmez yapıyoruz.
İnşallah Allah peygamberin içine olsun. Allah
Bağdan üzümünü toplayan adam benim buraya pekmez yapmak için getireceği üzümü getirir. Burada oluk denilen, yani üzümü ezdiğimiz bir oluk var. O olukta evvela üzümü dökeriz. Orada üstüne toprağını atarız. Üzümü ezer presleriz. Suyunu çıkarırız. Kazanlara koyarız. Birinci hamur deriz ona. Birinciyi kaynatırız. Kazanlarda bolca kaynattıktan sonra onları en az 5-6 saat dinlenmeye alırız. Veya bir gece. Eğer müsait değilse bir gece. Ne kadar iyi dinlenirse pekmez o kadar berrak olur. Bir gece dinletiriz. Ondan sonra üstünden pekmez olacak şeyini süzeriz. Dibine çamuru çöker. Üstünü pekmez tavalarına alırız. Orada 4 saat kaynar, pekmez olur. Hüyük bölgesinde üzümü en çok olan köydür burası. Eski bağlar, bizim bağlarımız 100 senelik, 80 senelik bağlardır. Yeni dikim değil. Eski bağlar, bizim üzümlerimiz 80-100 senelik bağlar bunlar. Gibi eziyor onu.
Yok yok. Pres yap.
Ha, şimdi benim de burası pres bak, kirkoyla basarım ben.
Oo, bildim bileli üzüm bağlar var ben doğdum doğalı.
Anadolu Ajansı'nda böyle bir muhabir geldi.
Ne bileyim de ben şimdi 80'e girdim.
Röportaj verdik.
Erken mi başlayayım ona? Bereket, bereket olsun.
Sen sabahla erken başlarsan şöyle arkasına dinlendirebilirsin.
Esiyoruz, buraya getiriyoruz, eziyoruz. Birincisini buraya getiriyoruz. Kaynatıyoruz. İkinciyi bir de içeride kaynatıyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah rızası yetişsin.